Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar dileyim. Öncelikle endeksten bir başlayalım. Endeks durumumuz güzel arkadaşlar. Herkes düzeltme düzeltme bekledi. Bir gap'li açılış yaptık. Şimdi yarın 6512'nin altına inmediği sürece bir problem yok. Altında kapanış yapmadığı sürece bir problem yok. Belki bu gap'i doldurmak isteyebilir. 6440 seviyelerine kadar geri çekilebilir. Bununla birazcık temkinli olalım. Salı, çarşamba günleriydi normalde kar alma günü. Salıya döndü. Bakın video altında yorumlarda da söyledim. Ufak ufak karlar alalım artık. Mesela Tüpraş'ta olsun kar aldık. Yunsa'da olsun kar aldık. Pamel diyorduk. Pamel zaten yürüdü gitti bugün tekrardan. Dün konturu paylaştık. Kontrolmatiği bugün %5 yaptı. Bugün bir de arkadaşlar ben tavandan ilk defa çok nadir hisse alırım. Uluğun ve Söke değirmencilik aldım. Neden aldım? Tahıl koridorunun kapanmasından dolayı gıda sektöründe bir yükseliş gel, yani buğdayla ilgili sıkıntı yaşanacağından dolayı hisselere pozitif yansıdı. Tavan yaptı. Ben de tavana birazcık alış emri yazdım. Bu alış emirleri de gerçekleşti. Yarın öbür gün artık %10, %20, %30 artık canımız ne zaman isterse veririz. Artık maliyetleri sıfırlamaya bakmak lazım. Ufak ufak dikkat etmek lazım. Endeks pozitif. Yarınki kapanış dediğim gibi 6512'nin altında gelirse sıkıntı arkadaşlar. Gelmezse zaten görüntü pozitif, yani bir sıkıntı görünmüyor, öyle söyleyeyim. Bugün 3 tane hisseye bakacağız. Kocaer, Tüpraş ve Şişecam'a bakacağız arkadaşlar. Kocaer'den bir başlayalım. Bakın normalde uzun vadede ben şunu demiştim. Şurası destekti. Şöyle bir sıkışan kanalımız vardı. Burada Nisan ayının sonunda belli olur dedim. Burada endeks düştü. Burada bizi stop etti normalde. Tekrardan kanal hareketini bu üçgen formasyon bitti arkadaşlar. Bu sefer ne oldu? Şurada ikili dip formasyonu gibi bir şey yaptı. Tekrardan yerine geldi. Şu anda ise bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendinin de dibinde arkadaşlar. Bakın demir çelik sektörü de gidiyor. Bizim için önemli olan Fibo seviyesi olan, bakın neresi diyeyim ben size, 19.54'ün kırılması. 19'da yani bugün gap boşluğunu da doldurdu diyebiliriz. 19.54 kırıldıktan sonra zaten bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Bir sonraki direnç bölgemiz neresi bizim? 20.62. Aslında bunu direkt 20.62'ye kadar da takip edebilirsiniz. Bir problem gözükmüyor. Hatta 20.62 ile 20.62 demeyelim de şurası kurtarıyor mu? 20.72 diyelim biz. 20.70 seviyelerine kadar bir problem gözükmüyor. Yükselen bir kanalın içine girdi gibi gözüküyor arkadaşlar. Onun için de Bir problem yok. Gayet de güzel gözüküyor. Erdemir de pozitif aynı şekilde. Endekse de bunlar da Erdemir gibi bir firmalar yön verdiği için bunları da değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Hani demir çelik sektöründen çok almadığımız için bu tarz videolar da paylaşmadık. Onun için denenebilir. Ondan sonra gelelim Tüpraş'a. Tüpraş'ta arkadaşlar bakın şöyle bir bölgeyle karşılaştık. Şimdi bu bölge ne diyor bize arkadaşlar? Şurada bir direncin var senin diyor. Bu direnci kırarsa 91.40'ın üstünde, pardon 91.5'un üstünde tekrardan bizim takibimize girer diyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Şu an kırılım için bir pozitif şey gelmiş. Ben aslında şöyle söyleyeyim. Perşembe ya da çarşamba günü bir kar aldım arkadaşlar. Tüpraş'tan verdim. Oradan Aselsan'a geçtim. Tam gününü hatırlamıyorum. Şimdi tekrardan Asus'u da yakın takibimde. Dediğim gibi Tüpraş da aynı şekilde. Yarın karlarımı bıraktım tabii. Aselsan'ı da sattım bu arada arkadaşlar. Benden çıktı, alan da kazansın diyorum. Tüpraş'ta aynı şekilde 91.5'u geçtikten sonra yine bir problem yok. Asus'u da aynen kısa vadeli yakın takibimde. Dediğim gibi Tüpraş'ta bir problem yok arkadaşlar. 91.5 üstünde her şey uygun gözüküyor. Zaten şöyle bir düşen kanalı vardı. Problem gitti. Şu an yükselen bir kanalın ortasında, uzun vadeli yükselen bir kanalın ortasında. Bu kanal hareketi de bizi daha üst seviyelere taşıyacaktır. İlk seviyemiz 100, sonra 110-120 sıralı dirençlerimiz geliyor. Şişe cama bir bakalım. Ben 30 liralarda aldım sattım sevdiğimiz hisseyi. Ancak çok da haz duymadım. Çünkü psikolojik olarak beni çok yoran bir hisse arkadaşlar. Bakın düşen kanalı trend kanalına pullback yapmamış ama destek seviyesine kadar, pardon bir önceki direnç seviyesine kadar pullback yapmış arkadaşlar. 39.74. Bu da ne demektir? Yükselen bir kanal burada devam ediyor demektir. Artık yükselen bir kanaldan söz edebiliriz demektir. Bunu da klonlayacak olursak arkadaşlar uzun vadeli hedefimizde bakın şöyle bir kanal hareketi izliyor. Bu kanalda da tabi bu şekilde yapabiliriz. 55-25 arkadaşlar, hatta evet 55-25 ilk direncimiz 55.5'un üstünde kalırsa arkadaşlar <coughs> bir problem görünmüyor. Yani dirençle karşılaşıyoruz aslında. Kısa vadeli Fibo seviyelerine bakacak olursak da bakın şurayı versek nasıl olur? Şöyle bir bakalım hemen. Birazcık mouse sıkıntı veriyor. Şöyle yapsak olur mu? Evet, güzel olur. Evet arkadaşlar 56.5 seviyesine kadar çıkma durumu var. 2-3 günlük bu hafta seviyesinde yani bir tavan daha yakalayabiliriz şişede. Ama onun sonrasında bir düzeltme de gelebilir. Gelmezse eğer daha dik, daha üstel bir kanaldan hareket edeceğiz. Bu arada şişeyle ilgili de bir kap haberi var. Bunu da takip etmeniz lazım. Onu tam hatırlamıyorum. Unuttum yani, öyle söyleyeyim size.
Bu da aynı şekilde pozitif ayrışan, bir önceki direnci de kıran hisselerimizden biri. Gelse gelse onaya 50 liraya gelir ama birkaç gün çıkarak, yükseliş gerçekleştirerek gelir arkadaşlar. Endekse rağmen öyle çok gitmeyen hisselerden biri. Gap'li açılışları yok, prim yapmış değil o kadar fazla. Onun için bir problem gözükmüyor. Dediğim gibi Şişecam'da pozitif görünümüne devam ediyor. Aynı şekilde endeks gibi. Bu arada YO Teknoloji'ye de dün bahsetmiştik. Sevdiğimiz arkadaşımız bekliyorduk dediğim gibi. Biraz temkinli olunması gerekiyor dedim. Kanal kırıldı. Bu kanalın üstünde tekrardan bir üstü daha yaparsa, yarın da pozitif bir kapanış gelirse arkadaşlar artık üst kanaldan, daha dikey bir kanaldan bahsedeceğiz. Hiçbir problem gözükmüyor. Bu da sevdiğimiz hisselerden biri. Uzun vadeli biriktirdiğimiz. Kontur'da da arkadaşlar, aman Anadolu Isuzu'da da arkadaşlar bakın biz destek olarak nereye kadar gelebilir diyoruz. Bakın şöyle bir bakalım. 208 ile bakın şu gap boşluğu da var şurada. 194 bandı arasında alım yapılabilir arkadaşlar gerçekten. Şu anki mum birazcık tehlikeli. Yarınki kapanış önemli. Yarın eğer ki alıcılı olursa Anadolu Isuzu da gelebilir. Daha o şu 200 lira seviyelerinden hisseyi yakalarsak pozitif görünüm bize devam edecektir. Kısa değil, orta vadede şöyle söyleyeyim, 250 280 lira bandında aynı şekilde bekliyoruz. Dediğim gibi bu hisseleri takipte kalın. Sormak istediğiniz hisse varsa buyurun sorun. Sürekli de düzeltme olacak diye de ortalığı velveleye verenlere bakmayın. Ama nakit pozisyonunuzu da gün geçtikçe kuvvetlendirin arkadaşlar. Dediğim gibi yarın birazcık risk teşkil ediyor. 6512'nin altında kapanış görmek istemiyoruz arkadaşlar. Pozitif seyrin devamı için endekse dikkat ediyoruz. Endekse yön veren hisselere de dikkat ediyoruz. Nedir bunlar? Sasa olur, Yapı Kredi Bank olur, Aselsan olur. Bu hisselere de önem veriyoruz arkadaşlar. Mesela Yapı Kredi Bankası gitmedi. Endeks çıkarken onu bastılar. Endeks düşerken belki X-Bank'la birlikte o kağıdı da sürebilirler. Bankacılık sektörüyle ilgili de zaten pozitif ayrışımlar var. Onun için bankacılık sektörüne de ayrı bir ilgi duyuyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Bunu da muhtemelen bugün bakmayalım. Yarın bu konuya da birazcık eğilim gösteririz. Umarım dediğim gibi yeni aldığımız Ulusoy Un ve Söke Un değirmencilik miydi neydi? Ondan da güzel bir kar elde ederiz diye ümit ediyorum arkadaşlar. Hisselerimiz bu şekilde. Sormak istediğiniz hisse varsa buyurun sorun. Beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız da çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.